Kankam ölüyorsun. <laughs> Ah be. Daha erken level 6 olabilseydik. Dur bakalım. Bir şey deneyeceğim. İşte bu. Ne? Çok saçma. Ultime nasıl Zhonya basabiliyor ya? Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber Top Lane'de cho'gath oynuyor. Karşımızda Garen var. Garen klasik Garen şeylerini yapıyor. Aynen öyle. Bir bakalım. Oğlum aynı hasarı çıkardı lan adam bizle. Çok saçma bir çar. İkinci olarak aslında W açabilirim. Çünkü neden olmasındı? Garen'in E atarak bize böyle dönmesini istemiyor. Ve bizim pasifimiz sayesinde de minyonları kestikçe kesemedik. Can yenileyeceğiz. Şuraya bir totem bırakayım. Master Yi var karşıda. Pekala. Öyle E fullleyeceğiz. Ha, sen onu yedin bir de. Çok iyisin Garen. Bir base atsak mı ya? Minyon kaçırtmaya çalışıyorum da. <laughs> Alamadı onu değil mi? Şöyle yavaş yavaş yine ittirelim biraz daha. Ah be, kaçırdık. Sıkıntı yok.
Çağrını duydum Demasya.
Burada biz hatalı oynadık. O kadar yaklaşmamamız lazımdı. Sıkıntı yok. Master Yi'yi görmedim. Buraya oynayacağını tahmin etmem lazımdı. Işınlanımız var hemen. Şöyle 200 can, 150 can, 150 150 yapıp şöyle bir ışınlanalım.
Garen'i yakalayamayacağız muhtemelen diyorum ama dur bakalım, belli olmaz. Aha. Büyük minyonu aldık. Çok iyi. Wave'i burada tutacağım ki minyon kaybetsin. Şuraya bir totem bırakalım. Bir sürpriz gank daha istemiyoruz. Level 6 olmadan en azından. Kankam ölüyorsun. <laughs> Ah be. Daha erken level 6 olabilseydik. Dur bakalım. Bir şey deneyeceğim. İşte bu. Yeterli. Base atma zamanı. Fazla zorlamayalım. Hatta şurada base atalım. Hala gelecek misin sen buraya? Garen minyon kaçırıyor bizi kovalayacağım diye, farkında değil. Zaten gördüğünüz gibi 40'a 27, 28 muhtemelen biz gelene kadar ancak bize yetişmiş olacak. Ayakkabı alamıyoruz. Böyle yapalım. Oo, bu arada bot lane'imiz iyi yapıyor. ADC'miz yok. AP carry'miz var. Minyonları almak için bunu attım. Değerse de Garen'e değerdi ama minyonları da pek toplayamadım. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. Garen bizle savaşmak isterse seve seve savaşırız. Değmedi mi? Anladım. Ama sen öleceksin ya. O double şey nasıl değmedi ya? Q nasıl değmedi? Oo. Kötü vuruş. Sen potion mu aldın ya gerçekten hocam? Değmiyor ısrarla. Sıkıntı yok.
Kes sesini! Kralınız yıkılmadı.
Ultiye manamız kalmadı. Ultiye manamız kalsaydı auto attack atmaya devam ederdim ama manamızın gelmeyeceğini anladığım an kaçmaya çalıştım, olmadı. Sıkıntı yok. Klasik Garen hareketi.
Peki ben bu lane'i burada tutacağım. Tutamayacağım mı gerçekten? Garen ya base atmış. Pekala. Base attıysa ittireceğim. Bir tane yaratık yemeyelim peki. Yani 2 dakika beklese ölecekti. Gerçekten. Hehe. Hız kesen almaya gidiyor. Pekala.
Önümde hiçbir şey duramaz.
Garencim sen benimle boy ölçüşemezsin. Bir komboma daha ölüsün bu arada. Onu söyleyeyim de. Hatta bir komboma bile kalmayacak. Savaş benimle ya. Can yeniliyor bu şekilde. Olmaz.
Af dile. Bağlılık bana güç veriyor.
Tamam bir tane minyon yiyeyim o zaman. Garen'e çaktırmadan. <laughs> Heartsteel'ı alabiliyoruz biliyor musun? Şöyle bir base atalım, tamam mı? Hemen Heartsteel'ı alıp dönelim. Ne kadar erken stack kasarsak o kadar iyi olur. Garen çok safe oynamaya başladı. Bir kere öldü ya.
Gazabımdan kork. İlahların iradesi.
16 saniye ulti ya, yapma. Ultimiz olsaydı arkasından sıçrayla kovalardım da. Burada mısın hala? Çok iyisin Garen, çok iyisin. Şimdi full can olacak ama. O sıkıntı. Yani Garen çıkmayacak abi. O yüzden minyon yemeye devam.
Çağrını duydum Demasya.
Şöyle Stack ver bari.
Bizi inanç kurtaracak.
Yani belli bir şeydi aslında. Niye yaptım? Aha, çok kanıyorum bu numaralara. Kule gitti. Bizim şey nerede? Ormancı aşağıda. Base mi atacaksın sen?
Takımından biri katledildi.
O zaman biz de kule alalım. Gelen base at. Oha, ne ara geldim. 11 level olmuş. Adam level diff de atmış.
Bir rakip katledildi.
Bir tane ver ya, bir tane. Heh.
Adaletimle tanış.
Aa, adalet. Çok açılmayacağım. Yine monster gelecek muhtemelen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Ziggs de kule alıyor. Minyon kesmeye devam. Stack alacağız. <laughs> Onu yedin mi lan cidden? Lan ayıp lan sana Garen. Hemen bir bakalım. Burada ne oluyor? Çok güzel. Yardım. Ama yardım. Bakalım karşısı full AD. Sadece Veigar var. Sadece Veigar içinde şey kasmak mantıksız. Şöyle gideceğiz. Hemen şuraya teleport atalım. Minyonları yakalayalım ve farm yapalım. Ah be, minyona takıldım. Şuradan çiçekler toplayalım sizler için. Şöyle. Mid'e doğru gidelim.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Stack alamadık ama önemli değil. Çalıda, ormanda birileri vardı galiba. Bir bakalım hemen. Şu kuleyi alalım o halde.
Vermiyor. Takımından biri katledildi.
Demolition'ı harcamayalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şuradan bir minyon yiyelim.
Buraya kadar.
7 oldu mu? 6 mı oldu? Kaç oldu ya? Kaç tane yapıyorduk ya? Onu nereden görüyorduk acaba? Unuttum.
Ama öyle artık. Heh. Şuna bir tane demolish çakabiliriz. Az önce harcamadık. Oo. Neyse, stack alalım. Ultimiz olsa mesela öldürmüştük o adamı. Güzel stack kastık. Buradan gün ateşine gidebiliriz. Birazcık hasarımız olsun. Garen kuleyi alamaz. Sıkıntı yok o yüzden. Keşke gitmeseydi o minyonlar. Hop. Bu kadar. Master Yi ölmüştü diye dönmedim. Garen ya kaçacaktı ya ulti atıp birini götürecekti bizden. O yüzden hemencecik Garen'e döndüm. Objektif yok şu anda. Şuraya bir totem atıp o bana tabii kule daha uzaktan vuruyor. Boyuta göre mesafesi artıp azaldığı için. Ne yaşandı orada? Sylas Caitlyn'i kesti kaşla göz arasında. Çok iyi.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Öğrenecekler inhibitor için erken olduğunu zamanla. Ama yapmayın onu ya. O çok troll. Veigar kaçmış.
Takımından biri katledildi.
Oraya gitmem hiçbir şey ifade etmeyecek. Farm yapmam lazım. Abicimler ama savaşmayın artık. Yeterince minyon yedik bu arada sanırım. 6. 7 miydi ya? Nerede yazıyor ki? Orman canavarı hiç yemedik. Orman canavarı yememiz lazım. Master Yi ultisine bastı. Sıkıntı yok.
Lan ne oluyor?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ya ağzım.
Takımından biri katledildi.
Nam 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 nam. Bir Garen gördüm sanki. Yemek. Talon da gelecek inşallah. Kaç? 1500.
Bir soluklan istersen.
Burada bir adam vardı. Ultim olmadığı için çok yanaşmak istemiyorum. Ama adamları yine de mahvettik.
Bir rakip katledildi.
Şöyle. Çok güzel. Bitmez ya, bitmez. Ejder. Pekala almak istemiyorlar. Ben solo yapabilir miyim? Yaparım galiba bence. Kaç vuruyor? 1600. Yiyemedim ya. Üf. Kaçamıyorum ki kocamanım. Allah takıldım. Lan takıldım. Kocamanım.
Takımından biri katledildi.
Ne? Çok saçma. Ultime nasıl Zhonya basabiliyor ya?
Aman, tehlikeli olsa bunu yapar mıydım? Faydasız.
Böyle Master'ı bir ham yapalım diyeceğim. Demeye kalmadan gitti. Talon. Bunu alalım da artık. İyi oldu Soraka'yı gördük. Yoksa Master Soraka'yı alacaktı. Bu adamlara laf anlatılmaz, laf anlatılmaz. Anlamayacaklar. Şuradan biter yani. Baronumuz var çünkü. Lan kule bana niye vuruyor ya? Yok, bu kulelerin bana bir garezi var. Neyse, kazandık yani. Zaten kazanacağız da adamlar Sylas'la Talon gerçekten oyun bilgileri düşük olduğu için ve fazla da agresif oynadıkları için hadi gelin bitirelim, hadi gelin bitirelim. Bu oyun öyle bitmez arkadaş ya. Adamlar doğuyor ve minyonları kesiyorlar. Baron'la gitmemiz lazım.